Tekrar e, milletimizin başı sağ olsun. Gerçekten büyük bir felaketle karşı karşıyayız.
Türkiye asrın felaketinde yaralarını sarmaya devam ediyor. Kahramanmaraş'ta yaşanan ve on ili etkileyen iki büyük depremde binlerce canımızı kaybettik. Depremin üzerinden geçen beş günün ardından gelen mucize haberleri ise umutları diri tutuyor. Yaşanan felaketin ardından depremin şiddeti gün yüzüne çıkmaya başlıyor.
Öngördüğümüzün çok ötesinde bir felaketle karşı karşıyayız.
Depremin şiddetinin kaç atom bombasına eşdeğer olduğu merak edilen konuların başında geliyordu. Bu konuya cevap Afad Deprem Risk ve Azaltma Genel Müdürü Orhan Tatar'dan geldi.
Burada deprem izleme ve değerlendirme merkezimiz de e, altı Şubat'ta meydana gelen iki depremi tabii analiz ediyor. Ne kadarlık bir etki yarattı, ne kadarlık bir alanda etkisi oldu, ne kadar süreyle bu depremler etkili oldu, bunları analiz ediyor.
Orhan Tatar yaptığı açıklamada depremin beş yüz atom bombası eşdeğerinde olduğunu açıkladı.
İlk deprem, yani yedi nokta yedi büyüklüğündeki sabah saatlerinde, sabah saat sıfır dört on yedi'de olan depremin etkili olduğu süre altmış beş saniye. Yani altmış beş saniye boyunca yıkıcı bir etki yaptığını söylüyoruz. Çok daha uzun bir süre ama etkili olduğu süre altmış beş saniye. İkinci depremin etkili olduğu süre ise kırk beş saniye. Yani baktığınızda her iki deprem ile birlikte bölge yaklaşık iki dakika boyunca çok ciddi şekilde sarsıldı. Bu ne anlama geliyor? Örneğin yedi nokta yedi büyüklüğündeki bir depremin, yani ilk depremin açığa çıkarttığı enerji çok basitçe, çok değerli vatandaşlarımızın anlayacağı dille ifade etmek istiyorum. beş yüz tane atom bombasının yarattığı etkiye, enerjiye sahip.